Arkadaşlar herkese merhaba. Ben proje ekibinden Doğukan. Bugün sizlere her videonun, her canlı yayının, Twitter'da her postun altında sorduğunuz Mekaverse projesinden bahsedeceğim. Aslında bunu çekmek için birazcık daha bekleyecektik çünkü tüm detaylar henüz açıklanmadı. Ama yine de ufak da olsa bir merakınızı gidermek, bir başlangıç olması açısından bir ilk videoyu yayınlayalım dedik. Biraz daha detayları açıklanınca bir ikinci videosunu da çekeceğiz bu Mekaverse'ün. Mekaverse şu anda Ethereum ağında olacak bir ön satış ve çok popüler bir durumda. Twitter'da şu anda 132 bin takipçileri var. Aynı şekilde Discord'da 163 bin üye sayısı var şu anda Mekaverse'ün. Zor olacaktır alması büyük ihtimalle ama gerçek dediğim gibi popülerliği çok yüksek bir proje. Toplam 8888 adet olacak bu mekalardan. 6 Ekim 11 PM CET diyor saat birimine. Bunu da çevirdiğimizde bizim saatimize göre 6 Ekim'i 7 Ekim'e bağlayan gece saat 12'de bunların satışı olacak. Toplam satış fiyatı 0,2 Ethereum oluyor. Bu şeyin 0,2 Ethereum'un şu anki fiyatına hemen bakalım buradan. CoinGecko'dan bakalım. Bu tabii ki sadece mint ücreti artı büyük gaz ücreti de olacak bunun. 0,2 Ethereum şu andaki fiyatıyla 673 dolar 82 sent yapıyor. Üzerine şeyleri de eklediğimiz zaman o zamanlar aynı anda birçok kişi mint etmeye çalışacağı için fee ücreti de yüksek olacaktır. Aşağı yukarı herhalde 1000 dolar civarında bir bakiye ihtiyacınız var. En az ki bunu rahat rahat mint edip alabilmek için. Alış sistemi çekiliş sistemiyle olacağı söyleniyor şu anda sistemin. Hemen kendi sitesini geri açalım. Evet, bir raffle yani bir çekiliş sistemi olacak. Sadece siteye basıp önce alan değil, bir çekiliş sisteminin olacağından bahsediyorlar. Nasıl olacak, hangi site üzerinden olacak, nasıl bu çekilişe katılacağız, bu detaylar daha belli değil. Tek belli olan saati, fiyatı, günü ve kaç adet olacağı ve Ethereum altyapısında olacağı. Aynı zamanda %2,5 bir secondary royalty fee'si var. Bu ne demek? Siz bunu mintlerseniz eğer ardından bunun satışlarından, hani siz mintlediniz, birine verdiniz, %2,5'unu o sattığı kişinin yine size gelecek. Bu güzel bir şey. Bu aralar NFT marketinde çok popüler olan bir olay. Roadmap'lerini yine kendi sitesi üzerinden inceleyebilirsiniz. Güzel planları var gelecek için. Normalde bu NFT'ler belli bir kısmını bir öncelikli satış için bazı kişilere verebiliyorlar. Bu sefer öyle bir planları yokmuş. Sadece ilk girişten satıştan alınacaklar.
Bunların Twitter'larını ve Instagram Discord adreslerini de şey kısmına bırakacağız, açıklama kısmına. Projeyi takip edebilirsiniz. Yeni detayları da biz bulduğumuz zaman yine sizinle de paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz olursa Telegram kanalından veya YouTube yorumlarından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler herkese.